Reaching for the stars. I wonder where you are. We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost.
Merhaba arkadaşlar, yine bir balıkavı macerasında sabahın köründe çıktık yola. Bugünkü hedefimizde Orkinos var. Albacore Orkinos, Bluefin Orkinos, Skipjack Orkinos, nasibimize ne varsa ya da belki de dev lambukalar. Ee, şimdi Manavgat Irmağı'ndan indik. Buradan denize açılacağız. Ondan sonra da tam yol ileri e, açık denize doğru yola koyulacağız. Ya nasip.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Arkadaşlar kıyıdan yaklaşık on kilometre mesafeye açıldık. Şimdi buradan daha da açığa e, gidecek şekilde rotamızı ayarlayacağız. Oltalarımızı suya salacağız. E, heyecan dorukta tam zamanında vardık. Bize rast gelsin. Arkadaşlar şu an kıyıdan altı mil açıktayız. Şu gördüğünüz okun olduğu yerdeyiz. Derinlik yaklaşık altı yüz yedi yüz metre. Hızımız beş nokta sekiz altı mil arasında değişiyor. Ee, Manavgat açığından şimdi Alanya açığına doğru kıracağız. İki tane takım indirdik. Bir tanesinde maket balık var. Derin davarlı. Şunda. Diğerinde de su üstünden köpük çıkararak gelen bir e, ahtapot ve kuşlar var. Balığı çağıracak. Şu, şunlardan.
Biraz karışık ama şu an.
Aynen burası karışık. Ya nasip diyelim bakalım. Oltalarımız suda.
Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Arkadaşlar karşı kıyı Manavgat kıyıları. Neredeyse kıyı görünmez hale geldi. Artık bir silüet halinde görebiliyoruz. Ee, birazdan kıyıyı da görebileceğiz. Ee, karşıda Orkinos tekneleri var gördüğünüz gibi. Şu an e, büyük mavi yüzgeçli Orkinos sezonu açık. Gırgır tekneleri onları kovalıyor. Onların yakaladığı balığı çiftliklere götüren, e, besi çiftliklere götüren e, yedek tekneleri de orada. Biz de onların olduğu suya doğru yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Arkadaşlar kıyıdan yedi buçuk mil mesafedeyiz. Ee, Orkinos gırgırlarına yaklaştık gördüğünüz gibi.
Çıktığımız Manavgat Irmak ağzı şu an kesinlikle görünmüyor. Ee, Alanya'ya doğru vurduk. Ee, rotamız Alanya açıkları. Şu ana kadar bir vuruş yok ama eminim ki bir geldi mi peş peşe alacağız Allah'ın izniyle. Çok inanıyorum. Bugün bu balığı Allah'ın izniyle almadan dönmek yok. Bu arada bugün balığı alırsak ee, ilk balığı temizleyeceğiz ve öğlen yemeğinde teknede sote yapacağız. Yani ne olacak? Catch, Clean and Cook videosu olacak aynı gün içerisinde. Serhat abi ellerinden öper balık tutarsak. Tutması bizden, pişirmesi senden.
Kardeşim yeter ki tutalım.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
That's the part you always show. You're too curious. Maybe you should
Ben şunu toplayayım. İbrahim abi dümene geçsene İbrahim abi.
Sen onu topla kanka, ben bunu alıyorum.
Dümene abi gel.
Al bak. Aldık arkadaşlar Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
İşte.
Hadi buna da atlar mı acaba çekerken?
Abi hızlı çek, düz çek onu.
Yok ya, bu çok yakında ya.
Atlayabilir, hiç belli olmaz kanka.
Hadi oğlum hadi. Kuş.
Bir biniyormuş ona da. <laughs>
Ee, İbrahim abi sana zahmet kakıçını çıkarabilir misin? İyi olur.
Bayram. Ben sarayım onu da <laughs> kakıcı biraz.
Dur, heyecan yaptık dur.
<laughs>
Heyecan yaptık.
Sıkıntı yok ya, güle oynaya alacağız.
Ee, Savaş abi filmi kaldıralım mı?
Ne? Yok yok, bir şeycik olmaz.
Motor kaldıralım.
Ben zaten birazdan oraya geçeceğim. Etrafından şey yaparım. Aktarırım onu. Balığımız geliyor arkadaşlar. Çok büyük bir balık değil.
Dur dur. Takım dolaşmış.
Albakor.
Buraya doğru uzat.
Tamam. Üstünden al kanka.
Tamam abi.
Hadi bir kalamayı çıldırt ya.
O ilk an yapıyor, ondan sonra bitiririz.
Yo, birazdan çıldıracak yine.
İnşallah.
Çıldırmaz mı?
Geldi.
Oo, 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 oo. Kafa darbelerini hissetmeye başladım.
Dur abi, şunu ben yavaşça bir alayım.
Al sen onu üstünden. Tamam. Şimdi Bayram, oraya ben mi geçeyim?
Gel abi sen buraya. Açı nasıl?
Bir dakika.
Yoksa burada iyi miyim?
Ya da ben tekneyi çevireyim.
Orada iyisin.
Ben
Orada iyisin abi.
Tamam.
dur dur.
Sen tekneyi çevir.
Ben tekneyi çevireyim.
Işık iyi.
Kakıcı da alın istiyorsanız.
Tamam.
Tahminin var mı kilo olarak?
Ya bunlar ortalama yedi sekiz kilo şu an ya.
Bu da bizi
Ama büyük olmadığı kesin. Çünkü ben bir tane on iki buçuk kilo almıştım şeyde. Ee, Kıbrıs'ta. O yakmıştı kalamayı, mahvetmişti beni.
İbrahim abi ben bir tekneyi alayım ya.
Evet arkadaşlar, balığımız çok yaklaştı.
Nerede kakıç gençler?
Kalamayı ben yine bir tık gevşetiyorum. Şimdi çıldırır mırdırır. Klipsi kırar, bir şey yapar.
Balığı vurduğunu sen gördün değil mi?
Aynen.
Kalama sesinden mi anladın?
Kalama sesinden anladım.
<coughs> Hadi bakalım.
Ve beş dakika önce hadi bir beş kiloluk da olsa tutsak da öğlen yemeğimizi yesek diyorduk.
Bu şu an tam öğlen yemeğinde bitiririz biz bunu. Küçük bir şey. <laughs> Abi hiç çıldırmadı ya.
Daha bir çay, çaydan birer yudum almadan.
Evet ya, ne zaman zaten şöyle bir çay içmeye falan niyetlensen içirmiyor, soğutuyor o çayı. Ama helal olsun, helal hoş olsun. Hayvan resmen çatlamış biliyor musun? Öyle gibi geliyor, hayret bir şey.
Gelsin gelsin.
Yaklaştı.
Değil mi İbrahim abi?
Gelsin de öleceğiz.
İşte bizim geçen sene yalan da böyleydi. Ben arkaya mı ineyim sen mi ineceksin abi?
Nasıl yapalım?
Yani ben kakıcı vurmam için benim inmem lazım bence.
Aynen, sen in şuraya kanka.
Gel abi.
Смотри, нет. Dur.
Balığımız, aa gördük, gördük, gördük.
Dayı şunu bir al dayı. Şunu alır mısın?
Gördük.
Dur.
Alsın İbrahim abi.
Of.
Evet.
Aa, bana doğru çekersen.
Tamam. Dur bir bakalım nerede yoruldu.
Ya da hiç acele etmeyelim.
Albakor, albakor balığımız. Buraya gel kanka.
İyi yemiş mi sence?
Ne?
İyi yemiş mi?
Oo, bu beş kilo var.
Abi yem görünmüyor ki.
Savaş.
Ha pardon, yem yukarı gel sıyrılmış.
beş kilo üstü bu. Ama hala çok.
Küçük.
Güzel abi.
beş altı kiloluk bir balık. Bunu elle mi
Altta bir tane daha geliyor.
Ar
alacağız şimdi?
Altında bir tane daha var.
arkasına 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 bir ana
Bir
Çok
of
albakor daha var.
büyük daha.
of on kilo.
Abi jig atmak lazım ona, yok.
Of of of.
O çok.
Abi saldırsana suya.
O bluefin mi?
Vallahi bluefin'e benziyor. Ben şunu tutayım abi.
Jig atsak direkt alırız biliyor musun?
Sağ ayağını çek.
Sen bunu elle mi
O daha mı büyük ki?
Evet, daha
alacaksın şimdi?
Yok kakıcı vurayım ya.
büyük başka bir tane daha var.
Dur e, şunu birisi tutsun, takımı birisi tutsun.
Abi.
Ver.
Aynen. Abi motora dikkat et. Sen sağ ayağını çeker misin abi?
Yok geliyor geliyor, aldık. Yok o da albakor, o da albakor. Arkasındaki de albakor.
Of on kilo var mı?
Çok iyiymiş. O büyükmüş bu ya.
Dikkat et tekne altına.
Büyük ya bu büyük.
Büyük ya, beş altı kilodan fazla bu.
Oha
Bayram bu
Sen abi sağ
kocaman.
bizimkinden büyük.
ayağını çek, sağ ayağını.
Oo, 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 oo.
Allah. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hala bizde.
Sağ ayağını çeker misin abi?
Hala bizde. Nasıl vuramadın oradan Bayram?
Vurdum da çıktı.
Şimdi, şimdi, şimdi vuracağız.
Dur acele etme, acele etme, acele etme.
Allah.
Oo, hayvan çıldırdı.
Abi arkasındaki var ya.
Arkasında
Direkt jigle almalık biliyor musun?
Hala duruyor direkt diğeri.
Hadi abi.
Bekle, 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 bekle. Ucunda koptu, kopacak. Vurdun mu?
Vurdu.
Bizim, bizim, bizim.
İşte budur be.
Dur, gitti, dur, çıktı, çıktı.
Haydi.
Al kanka, çıktı.
Ah.
Allah, tamam.
Çıktı.
Tamam, çekime gel, çekime gel.
Bravo.
Tamam.
Gel abi. Çak.
Gel. <laughs> Ver, ver kanka.
Bayram bu biliyorsun çok kan çıkıyor bundan.
Dur abi içeri alalım. Dur abi.
Tamam, sıkıntı yok.
Ah.
Şöyle bir gösterelim. Sal kanka, sal.
İşte bu be.
Gel buraya gel istiyorsan Savaş.
Kan yok değil mi şu an? Evet. Arkadaşlar, çok şükür emeklerimize değdi be, değil mi?
İşte bu.
Evet.
Güzel bu. Yani şey, yedi sekiz kilosu var.
Çok güzel. Ar
Fena kan geliyor ama Allah'tan şu an e, güzel yere dökülüyor o kan. Bir öpücük alalım.
Arkasında bir tane daha vardı. Oh vallahi bu balık öpülür işte abi.
Oh. Aynen, bu balık öpülür.
<laughs>
Güzel.
Buradan bize bu avcılığı öğreten, e, su üstü e, Albakor avcılığını bütün Türkiye'ye öğreten diyebilir miyiz?
Kesinlikle abi.
Mesut Akgül'e, Ege Tek Fishing, Alanya Mesut Akgül'e de çok teşekkür ediyoruz.
Antalya, Akdeniz.
Arkadaşlar krize girdi balık. Bayram gel kanka yanıma gel.
Dur bir video çekelim.
Evet, bu titreme krizi bir, <laughs> bir iki dakika sürecek böyle. Arkadaşlar sabah güneşinde. Bayram sen de hep bana yükleniyorsun ama şunu bir tut bakayım. <laughs>
Abi çok isteklisin diye ben sana bıraktım.
Oho.
Benim tutacak yerim yok.
Ana.
Oo, on kilodan fazla bu.
Fazla fazla evet.
Bence yemeyelim, tartalım bunu.
Fark etmez.
<laughs> Bir, biraz sonrakini tartarız.
Yanımda tartı yok, var mı sizde? Ya kilosu çok önemli değil be.
<laughs> Bence de abi şu yaşattığı keyif hepsine bedel.
Bunu gömelim yeriz. Zaten öğlen, öğlen gibi yiyeceğiz bunu.
Aynen.
Of of çok güzel be.
on kilosu var abi.
Arkadaşlar onca yol geldik. Onca emek harcadık. Sabrettik ve sonunda nasibimizi, emeklerimizin karşılığını aldık çok şükür. Ee, yola devam ediyoruz. Tekrar takımlarımızı saldık. Elde var bir tane sekiz dokuz kiloluk orkinos. Belki on kilo üzeri. Ama kilosunun hiçbir önemi yok. Biz buraya geldik ee, ve başardık. Hedeflediğimiz balığı aldık Allah'a şükür. Bundan sonra olsa da olur, olmasa da olur. Çayımızı içeceğiz, keyfimizi yapacağız, nasibimizi aramaya devam edeceğiz. Allah'a şükür e, bütün ekip olarak çok mutluyuz. Neşemiz yerinde. Hele de böyle erken saatte saat altıyı çeyrek geçe balığımızı aldık. Biz bugün aslında sabah suyu, akşam suyu tüm gün avlanmayı düşünüyorduk. Çünkü gerçekten başarıya e, kilitlenmiştik. Erken saatte nasibimizi aldık. Kafamız rahat.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more
Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Jig'de de bir şey çıkmadı. Ama Allah'a şükür geldiğimize değdi. O kadar emeğimize değdi. Çok güzel bir albakor orkinos yakaladık. Şimdi gördüğünüz gibi Manavgat Irmağı'nın eşsiz güzellikteki doğasında bu güzel sazlıkların kenarına demirledik kendimizi elektronik çapayla. Şimdi bu balığı temizleyeceğim ama tamamını temizlemeyeceğim. Sadece kafasını kopartacağım. Sonra öğlen yemeği için şöyle sırtından güzel bir kısım ayıracağım. Sote yapacağız arkadaşlar. Geri kalanını da parçalayıp buzluğumuza koyacağız. Onu götüreceğiz. Şimdi yemeklik kısmımıza başlayabiliriz.
We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Oh, mysterious.
Bundan
Arkadaşlar kafayı temizledim. Bakın bu kafası, albakor orkinos'un kafası kemiklidir. Ee, bunda et yok gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi balığımızın kafasını kestik. Şuradan kendime bir fileto çıkartıyorum.
Too curious. Maybe you should take it slow, mysterious. That's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow.
Arkadaşlar iki tane büyük bir parça çıkardık. Burada ne kadar et var? Bence burada bir üç kilodan fazla et var. Yani biz de beş kişiyiz. Anca yiyebiliriz. Bir de sote olacak. Ee, şimdi bunları sotelik yapacağız. Ondan sonra yemeğimizi hazırlayabiliriz. Arkadaşlar balığımızın filetosunu çıkardık. İhtiyacımız olan kısmını aldık. Burada zor şartlar altında, dar alanda güzelce böyle sotelik küp küp bunları doğradık. Şimdi sözü Bayram ustamıza bırakıyoruz.
şimdiden bize afiyet olsun.
<laughs> Aynen.
Böyle güzel balık herkese nasip olur inşallah.
Kendisi so Aynen, sote ustasısın değil mi sen?
Yani usta demeyelim de yaptığımız işler hep beğeniyordu.
Teknede çünkü çok güzel yemekler sunuyorsun.
Hep beğendiklerimiz ama son iki senedir bıraktık tabii.
Aynen. Bize de yapmışsın. Ama Muharrem amca yapıyordu genelde.
Tabii. Yok, sote bendeydi abi ya.
Sen de miydi sote işi?
Sote bendeydi.
Tamam.
Bakalım şimdi burada olduğu için güzel olur.
Abi bir daha bir gösterebilir misin? Şu fosforunu, şu etin güzelliğine bakın arkadaşlar. Tavuk değil bu. Yanlış olmasın. Albakor orkinos eti. Şimdi sanatını konuşturma zamanı Bayram Usta'nın. Buyur.
Hadi bakalım, şimdiden afiyet olsun.
Bayram Ustamız tavaya yağ koydu.
Şık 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 şık. Şu an ısınmasını bekliyoruz ve soğanlar oldu.
Evet, burada soğanlarımız, domateslerimiz.
Bakalım bir. Biraz daha ısınsın.
Serhat Usta efsane droncumuz.
Mükemmel bir gün.
Aynen öyle.
Balık tuttuğumuzda ve aynı gün pişirebildiğimizde dünyanın en mutlu insanı oluyoruz. Hem de istediğimiz tarifte.
Evet, ilk defa Catch, Clean and Cook yapıyoruz değil mi? Aynı videoda hem yakaladık, hem temizledik, hem de pişireceğiz.
Evet, aynı gün. Evet. Evet.
Ve ilk defa teknede balık pişiriyoruz.
Aynen.
Ben bu tarz videoları çok izledim daha öncesinde. Böyle bir ortamda da ilk defa bulunuyorum ve çok mutluyum şu an sizinle olmaktan.
Aynen.
Bakalım devamında lezzetli bir şeyler çıkacak mı?
Güzel güzel yiyebiliriz inşallah.
Alo.
Hep merak etmişimdir bu ortamı.
Arkadaşlar bakın. Teknemizi de şöyle Manavgat Irmağı'nın eşsiz doğasına, sazların kenarına çektik. Bayram harbi bu işi biliyormuşsun ha. Eline yakışıyor abi.
Severek, isteyerek yaptığın her iş güzel olur abi. Senin bu işi yaptığın gibi.
Aynen öyle. Aşkla yapacaksın. Her şeyin başı aşk değil mi?
Aynen. Kesinlikle öyle. Hani aşçı değiliz ama olmayalım da zaten.
Denizle alakalı, kampçılıkla alakalı her şeyi biliriz diyorsun.
Aynen. Gibi.
Serhat ustamız.
Ama ben de hilaf yapıyorum ha.
Evet. Abi şöyle bir şey söyleyeyim. Biz daha üç gün önce aynı balığı satın aldık. Ama şu balığı tutup da yapmanın lezzeti, yapmanın zevkinin üstüne bir şey tanımıyorum abi.
Aynen. Ya bir de bir şey diyeceğim ya. Biz onu çok yanlış yaptık. Kuruttuk mangalda arkadaşlar. Buradan e, onu da söyleyelim.
Evet. Maalesef.
Marine etmeden diğer direkt mangala atıyorsanız kuruyor. Keyifli miydi? Keyifliydi. Yine yedik ama yani bence bu balık çok daha güzel olabilir. Size çok samimi bir şekilde e, son yaptığımızın iyi olmadığını bahsettik. Çünkü oradaki ustalarımız hayatlarında ilk defa bu albakor balığını görüyorlar ve pişiriyorlar. Ama bugünkü tecrübemizi de e, açık yüreklilikle paylaşacağız.
Bugün efsane bir şey olacak.
It will be a legendary diyorsun yani. mister Efsane farkıyla.
Kesinlikle abi.
Antalya Balıkçı Kooperatifindeki Murat abi bize o balığı normalde ızgaraya attıktan sonra üstünü alüminyum folyo ile kapatmamızı söylemişti. O biraz daha yumuşak bırakıyordu.
Değil mi? Tabii buharıyla.
Evet.
Aynen.
Biz gerçekten acelemiz olduğu için, çok aç olduğumuz için yani yüksek ateşte ve şey yaptık.
Çok kısa sürede yaptık.
Çok kısa sürede yaptık. Aslında en büyük hatamız oydu.
Direkt kuruttuk yani balığı.
Belki iyi marine olmuş ve kısık ateşte yapılmış olsaydı üstüne de alüminyum folyolu lezzeti çok iyi olabilir.
Aynen, aynen. Yine de çok kötü değildi abi.
Değildi. Ben kuru, kuru et sevmediğim için, yani atıyorum tavuk göğsünü hayatta yemediğim için benim aradığım lezzet yağlı bölümüydü.
Gayet güzeldi. Ya geçenki kuzuların yerini tutmadı.
Tabii ki, tabii ki.
Şurada da Türk bayrağımız arkadaşlar, bakın görüyorsunuz tertemiz. Bayrak önemlidir. Öyle filasalanmış, kirlenmiş, yırtık pırtık bayrakla denize çıkmıyoruz arkadaşlar, değil mi? Beklenen an geldi. Sen şimdi ne yaptın? Karamelize mi yaptın? Yok, karamelize değil değil mi?
Yok abi.
Öldürdün.
Sadece soğanı öldürdük.
Öldürdük.
<laughs>
O zaman önce soğanı öldürüyoruz. Sonra etleri atıyoruz. En sonunda e, kabuğu soyulmuş, e, dilimlenmiş domates değil mi?
Baharatlar ve domates. Aynen öyle.
Bak bu hazır bile. Hazır, şu an yiyebilirsiniz.
Hadi canım. otuz saniyede.
Vallahi çok lezzetli. Abi bak, denemek ister misin bir tane?
Öyle hazırlardan bir parça da ben isterim. Aynen.
Al abi.
Evet abi, bakın arkadaşlar ben de şunu deniyorum.
Bak tadına bak.
Abi olmuşundan biraz ben de alabilirim ha.
Yani çok kızartmayacağız bunu.
Denemek istiyorum.
Abi bu ne ya?
Yani çok
Arkadaşlar karabiberi de koyduk. Gördüğünüz gibi biz bu balığa beyaz etli dünyadaki tek orkinos diyorduk.
Şıkır şıkır.
İşte ee, şaka yapmıyorduk. Gördüğünüz gibi bembeyaz bir eti var. Hazır mı kaptan?
Evet arkadaşlar, burası oldu. Şimdi üzerine domatesi dökeceğiz. Biraz daha sulanacak. Ondan sonra afiyetle yiyebilirim inşallah.
Tamam.
Yarısını dökün de bu fazla gelir.
Evet, tamam.
Aynen.
Aynen o kadar yetiyor.
Tamam abi, sağ olasın.
Of, çok güzel koktu be.
Vallahi kusura bakmayın, canınız çekebilir ama
Ama tarif öğretiyoruz burada.
yani
Bu arada Albacore Orkinos e, çok kolay bulamazsınız ama tezgahlarda bulduğunuz zaman da et, kilosu çok pahalı değil. Ben herkese tavsiye ediyorum. Arkadaşlar balığımız hazır oldu. Öyle lüks bir restoranda değiliz ama doğada imkanlar dahilinde bence en iyisini yaptık. En keyiflisini yaptık. Şimdi tadına bakacağız. Herkes heyecanlı mı?
vallahi ben fazlasıyla
Şöyle domatesle beraber şöyle bir parça alıyorum. Pardon. Harika. Tavuk desen değil, balık desen değil, bambaşka.
<laughs> balık desen de.
Bir de senin yorumunu alalım.
Ben böyle ekmekle bakmak istiyorum abi. Bandıra bandıra.
Öf.
Şuna bak. Yumuşacık.
Nasıl kanka? <laughs> On numara Faruk Şef. Aynen. O zaman bize afiyet olsun. Haydi buyurun soframıza.
Vallahi çok yemin ederim güzelmiş. <laughs> Yemin ederim
Harbiden çok güzel.
Oldu yani.
güzelmiş.
On numara.
Şurada.